Geçen hafta bildiğim kadarıyla bu forward propagation ve backward propagation ile ilgili biraz intuition verecek bir şeyler yapıldı diye biliyorum. Şimdi bunları nasıl bir araya getireceğimizi göreceğiz. Burada herhangi bir L layer'ı seçiyor. Herhangi bir layer L. Weight'imiz var, bias'ımız var. Bunlar bizim parametrelerimiz. Forward propagation yaparken input'umuz bir önceki layer'dan gelen aktivasyon. A L-1. A dediğimiz şey aktivasyondu. Bir önceki layer'dan gelen aktivasyon. Output'umuz da bu katmanın aktivasyonu olacak. Forward propagation'da bunu hesaplayacağız. Şimdi ZL değerimiz var. Bunu az önce de yazdık. VL AL-1 artı BL şeklinde. Diyor ki ben bunu cache'e atayım. Yine Computer Architecture'da bu çok anlatılıyor. Cache'e attığımız zaman bunu daha hızlı çağırabiliyoruz fonksiyonlarda ve bu bize daha efektif bir yöntem oluyor. O yüzden daha hızlı oluyor programlarımız. Caching mantığı da önemli yani. ZL'i ben daha sonra tekrar çağıracağım için ZL'i ben cache'e atayım diyor. Sonra ZL'i aktivasyon fonksiyonunun içine koyuyor ve AL elde ediyor. Daha sonra kullanacağımız yerde bu backpropagation'da kullanacağız. Neden kullanacağım diye sorarsanız backpropagation'da kullanacağız. O yüzden cache atıyorum. Backward'da input'um DAL olacak. Yani forward'da nasıl götürdüysem backward'da da öyle geri getireceğim gibi düşünün. DAL olacak. Output'um da yani bir önceki layer'a vereceğim. Yani şuradan gelip sola gideceğim. O yüzden L'den L-1'e gideceğim. Output'um DA L-1 olacak. Aynı zamanda da biz şeyleri alıyoruz. Bir öncekinden gelen forward'ta V'yi ve B'yi kullanıyoruz. Weight'i ve bias'ı kullanıyoruz. Onların türevleri alınmış haliyle output olarak vereceğim. Bu daha güzel bir gösterim. Şimdi burada layer'ları düşünün. Komple bütün layer'lar şurada varmış gibi düşünün. Şu network'ü içinde düşünün. Bir önceki layer'ı aldı. Weight'ini ve bias'ını kullandı o layer'ın. Aktivasyonunu dışarı verdi. ZL'i de cache'ledi. Cache sonra geri dönüş yaparken DL'i aldı. Backward, bu kırmızı oklar backward'ı gösteriyor. DL'i aldı. İçinde VL'i ve BL'i kullandı. DZL'i hesapladı. Aşağıya verdiği DVWL ve DBL'i verdi. Sol tarafa verdiğimiz şey de DL-1, yani bir önceki katmana verdiği bu.
Şurada bütününü gösteriyor. O yüzden oraya geçeceğim. Yine sorunuz varsa buradan da sorabilirsiniz diye. Şimdi E0'ı aldım. Aynı şekilde weight'ini, bias'ını kullandım. Z'sini cache'ledim. A1 çıktım oldu. Bunu verdim. A1'ı aldım. Bu katmanın weight'ini, bias'ını kullandım. A2'yu verdim. Bu şekilde gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Nereye kadar? Y hat'e kadar. Y hat'i aldım. Sonra burada da Z'leri cache'ledim sürekli. Onları unutmuyorum. DL'li aldım, AL'i aldım. V, weight'i, bias'ı kullandım. DZL'i hesapladım. Bir önceki layer'ın input'unu buradan verdim. Bunu aldı. Aynı şekilde sonuna kadar gitti. DA0'yu hesaplamama çok da gerek yok. Zaten onu benim işime yaramayacak diyor.
Burada DAL'i nasıl kullandığını bir daha gösterebilir misiniz acaba?
Hangisini? DAL mi?
Evet.
Backward propagation'ın input'u bu. Yani bunun nasıl, nereden geldiğini birazdan göstereceğim. Heh, slide geçmedi, neden geçmedi diye bakıyorum. Bir, iki, üç saniye içinde <laughs> göstereceğim onu da. Önce şunu şey yapayım, hazır şey yapmışken. Şimdi elimizde her şey var. Bütün DVL'ler, DBL'ler, ben bunları aldım. Hepsi var elimde. Her katman için en sonunda VD, yani weight'ini VL eksi alfa DVL şeklinde güncelliyorum. Burada yani learning rate demek aslında o ama o parametreleri birazdan göreceğiz. Sadece şunu bilelim. Bir iterasyonu bitirdim bir layer için. Ondan sonra ben weight'leri güncelledim. Aynı şekilde bias'ı da güncelliyorum. Tekrar geri vereceğim. Bilmemiz gereken bu bir iteration demek. Bir de diyor ki biz kodlama yaparken aslında bu W ve B değerlerini de cache'te tutuyoruz. Çünkü backpropagation'da yine kullanacağız. O yüzden buraya hani Z değerlerini atmıştım ya cache'e. Yani diyor ki aslında burada weight ve bias da ben cache'e atayım. Nasıl olsa bir daha kullanacağım ve türev alacağım ben burada. Rahat edeyim diyor. Hızlı olması açısından, implementasyon açısından bunları da cache'liyor. Senin dediğin birazdan gelecekmiş. Pardon, ben burada gelecek sanmıştım ama. Birazdan gelecek onun nereden olduğu. Sadece şu anda input olarak, yani türevini aldım verdim gibi düşünebilirsin. Loss function'dan gelecek. Onu hesaplamasını da gösterecek birazdan. Onun dışında eğer bunlarla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa şu an sorabilirsiniz. E0 dediğimiz şey input X'ti. Onu ekledi sonradan.
Yani burada biz forward ve backward propagation'ı gördük. Bir de cache'i gördük. Deep Neural Network uygulayabilmek için en temel şeyler bunlar. Birazdan da bunların uygulamasını nasıl yapacağız onu göreceğiz. Soru yok diye geçtim. Şimdi forward propagation for layer L. Input'umuz neydi? Bir önceki layer'dan gelen aktivasyon. Output'umuz ne? Bir sonraki layer'a vereceğim. AL, o layer'ın aktivasyonu ve aynı zamanda da cache'im var. Weight'i ve B'yi de cache'ledim. Sonradan ekledim buraya. ZL dediğimiz şey aktivasyona vereceğim vektör. Weight ile bir önceki layer'ın aktivasyonuyla çarptım. Bias'ını ekledim. Z'yi buldum. Aktivasyon fonksiyonunun içine verdim. A'yı o layer'ın aktivasyonunu hesapladım. Şimdi bunun vektör formu var aynı şekilde. Yine burada büyük ZL kullanıyorum. W yine weight matrisi aynı şekilde büyük A kullanıyorum. Bu büyük Z'ler, büyük A'lar hep o ilk seferde gösterdiğim şekilde büyük matrisler olarak düşünün. Column vektörleri şeklinde Z11, Z1, 2, Z1, 3 diye M'e kadar devam eden ve bütün training set için yapacak şekilde düşünün. AL de o demek. Hepsini veriyor yani. Forward propagation'ı kodlayabilmemiz için vectorization bir yol. Burada tekrar şey gösterdi. A0 verdim. Sonra devam ettiriyorum ve forward propagation'ın çıktısını alıyorum. Backward'ı da total olarak gösteriyor. Şimdi şöyle input'umuz DAL diyoruz. Output'umuz da DL-1, DWL, DBL. Backward propagation'da input'umuz, output'umuz bu. Şimdi DZL'i nasıl hesaplıyorum? Şöyle yapalım. DAL element wise çarpım. Sonra GL prime yani türevi ZL. Ya bunun aslında şeyine yapsam mı diye düşündüm ama Andrew Ng de proof'unu vermiyor. Eğer proof isteyen varsa demiş ki kalkülüs ve lineer cebirle biraz haşır neşir olması lazım, uğraşması lazım. O şekilde isterseniz proof'larını veya kendiniz çıkarımlarını yapabilirsiniz demiş. O yüzden ben de hani aşırı detaylı girmeyeceğim. Bu şekilde oluyor. Onu, yani nasıl olduğunu göstereceğim. Çünkü geçen senelerde de açıkçası eğer hala proof istiyorum diyen varsa proof'a girdiğimiz zaman çok uzun sürüyordu ve biraz sıkılan arkadaşlar olabiliyordu. O yüzden bu şekilde devam edeceğim. Yine sorunuz varsa sorun arada bana.
DW ile hesaplamak için DZL A LX1. Yani ama aslında şöyle baktığınız zaman da bir intuition veriyor. Mesela ZL neydi ona bakıp işte ya da AL neydi? Sonra DAL neydi? İşte şey DZL neydi? Onlara bakarsanız eğer terimlerden zaten ufak bir intuition veriyor yani. O şekilde de yapabilirsiniz. DBL de DZL olacak. Ondan sonra şunu eğer nasıl hesaplamak istiyorum, yani DL eksi 1'in tanımını birinci equation'da şu DAL'e uygularsak eğer geçen hafta da kullandığınız formülü elde edersiniz diyor. Aynı şekilde eğer DZL'i hesaplamak için de önce DZL'in bir fonksiyonu olarak nasıl hesaplayacağımıza bakarsak da bunu yine ben birinci equation'da uygularsam şu en son equation elde ediyorum, denklemi elde ediyorum. DZL weight'i DZL ama L artı 1 artık bu. Yani bir sonraki layer'a göre bunun nasıl hesaplanacağını gösteriyor aslında.
Üzgünüm, anlayamadım. Soruyu farklı.
Pardon. Sonra da işte yine aktivasyon fonksiyonunun türevi ZL. Yani nasıl hesaplandığını buraya yerine koyup görebilirsiniz demiş. Bunlarla ilgili sormak istediğiniz bir şey var mı?
Ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Şimdi burada türevleri alıyoruz ya, yani DL, DLX var, bir zincirleme türev alıyoruz değil mi?
Hı. Tabii.
Bu zincirleme türevini daha böyle bir açsak, o şekilde göstersek. Yani ben anlatabildim mi?
Çok çok zaman alır. Belki şeyden sonra bu ödevler vardı ya
Evet.
Evet.
çözeceğim. Onlardan sonra isterseniz vakit kalırsa beraber yaparız o zaman. Benim de karşımda duruyor. <laughs>
Anladım. Tamam.
Yapmış mıydın sen kendin?
Ben yapmıştım, evet.
Ha, süper. O zaman sana da paslayabiliriz onu. <laughs>
Tamam. Şey bittikten sonra ama sen o şey çözümleri bitir de.
Okey. Zaten ben de öyle düşünmüştüm. Yani aynı şeyi önerecektim. Benden önce önerdin. <laughs> Teşekkürler. Şey, vakit alıyor bir tık ve gerçekten hani o kadar matematiğine girmek istemeyen arkadaşlar da olabilir. Onları da anlıyorum.
Aynen.
Şimdilik böyle şey yapalım. Proof isteyen arkadaşlarla ödevler, kodlamalar bittikten sonra isterseniz birlikte bakarız yine. Olur mu?
Tabii. Olur tabii.
Şimdi backward propagation için şu ilk dört denkleme ihtiyacım var. Sağ tarafta da bunun vektör versiyonunu görüyoruz. Yine yaptığımız şey aslında küçük z değil büyük z'leri kullanmak. Büyük z'nin de artık ne demek olduğunu biliyoruz. Column vektörleri yan yana koyuyor ve birden m'e kadar olan training set'in tamamı için yaptığını görüyoruz. Şimdi burada işte DW için farklı formüller geliyor. 1 bölü m'li bir şeyler. Hatta DB için de NP sum'ı kullanıyor. Bu tarz bir şey geliyor. Yine isterseniz hani proof'larına bakarız daha sonra. Ama bunların hepsini şey yapacağız. Kodlayacağız ve kodladığımızda hani olduğunu da göreceğiz. Bunların aynılarının tamamen kodlaması var bugünkü assignment'ta.
Onu yapacağız. Ama burada en azından bilmemiz gereken şey, en önemli nokta input burada DL, DAL geldi. Output olarak da bana şurada yazmıştık. DL eksi 1'ı verdi, DV'yi verdi, DB'yi verdi. Bu kafanızda oturduysa yavaştan geçiyorum. Burada genel halini gösterdik. Şimdi bir tane X input'um var. Ondan sonra layer'ları geçiyorum. Burada işte farklı aktivasyon fonksiyonları kullanabiliriz demiş. ReLU olabilir, sigmoid olabilir, tanh olabilir, softmax olabilir. Farklı aktivasyon fonksiyonlarından geçiyor. Z'leri cache'liyorum. Y hat'i elde ediyorum. Şuraya geleceğim. Burada loss'u hesaplıyor. Sonra DAL'i de backward'a verip aynı şekilde de DW'ları, DB'leri hesaplıyor. Bu özeti. Burada yaptığımız şey, DAL'i ben nasıl bulacağım? Az önce soran bir arkadaş vardı. İsmini unuttum. Kusuruma bakmasın. DAL'i nasıl bulacağız? Şimdi Logistic Regression'da bu binary classification'ı yaparken bu şekilde açıklamış. DAL aslında eksi y bölü a artı 1 eksi y bölü 1 eksi a'dır demiş. Sonra loss function'ın türevi de çıktıya göre, yani y hat'e göre bu şekilde gösteriyor. Yani burada da yine şey diyor Andrew Ng, eğer şeyle uğraşmak isterseniz, kalkülüsle uğraşmak isterseniz loss function'a bakarak A'ya ve Y hat'e göre türevlerini alırsanız bunu elde edersiniz diyor. Bu bir tanesi için yine. Eğer bunu bütün training set için yaparsan da D büyük AL birden başlıyorum. M'e kadar bütün bu ifadeleri aynı şekilde yazıyorum. Yani bunu soran şeyden geliyor. Loss function'ın türevinden geliyor. Umarım açıktır.
Peki biz bu DAL'i sonrasındaki süreçte neden kullanıyoruz? Yani onu tam zihnimde netleştiremediğimden soruyorum.
Yani şey, forward propagation yaptıktan sonra backward'ı yapabilmek için benim girdim DAL olmalı. Backward'ı da yapacağım ki ondan sonra weight'leri güncelleyeceğim. Sonra tekrar bir daha bu iterasyonu gerçekleştireceğim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sorusu olan varsa sorsun, yoksa geçiyorum. Yani çok fazla denklem gördük falan diyebilirsiniz ama bunları gerçekten hepsini tek tek kodlayacağız bugün. O zaman daha iyi oturur diye düşünüyorum.